Satış oluyor mu?
Daha kadınlar henüz gelmediği için satışlarımız yani yavaş yavaş daha düzene girecek yani. Salı günü kadınlar gelecek Allah nasip ederse. Tezgahların paraları verilmediği için tezgahları durdurdular. Şu anlık bir şey yok yani.
Hala o sıkıntı devam ediyor.
Devam ediyor. Kadınların da bir cüzi bir rakam var ama daha henüz belli değil. Kadınlar salı günü gelecek ama tezgahlar, adam diyor ki doksan santim bir yerim var. Ona ben ne koyup da yüz seksen milyar para vereceğim. Aşırı saçma yani. Bölüm bölüm yer olacak. Kadınlar burada. Dükkanların yarısı açmış, yarısı açmamış. Ee, öteki tarafta da zaten şey var. Ee, tezgahlar da orada. Parça parça, bölük bölük. Bence belediyenin yapması gereken dükkanların hepsi bir olup açılması, hep birlikte bir açılış yapması, te- kadınları da bir anda tezgahlarla beraber sokması. Kadınların zaten yeri olmamış. Öğrenci sırası gibi sanki dersin başlarında bir tane öğretmen duracak. Bu aynı hesaba geliyor zaten. Güvenlik duracak başlarında. Yani okul sırası kadar bir yer. Kadın mesela üç tane çuval getirdiğini düşün. Bir çanta lahana, bir çanta pazı. Lahanayı tezgaha koyacak, pazıyı koyamayacak. Çok saçma bence. Kadınlar burada, dükkanlar yarım yamalak. Ondan sonra tezgahları orada. Parayı veren düdüğü çalar hesabı yani.
Marulundan, ıspanağından, pazisinden, lahanasından, her şeysinden yapar getirir, satacak. Ya ha bu kadarcık yere nereye koyacak onlardan? Ondan sonra değil ki satamadığınızı bir daha köye gideceğiniz. Adamın arabası yok. Bir araba geliyor buraya getiriyor seni iki yüz milyona. iki yüz milyona tam mal alırsın buraya yukundan bile. Aldığını vereceksin arabaya, gel aşağı araba ki yukarı araba. Biz ne verecek, borcu ne lan verecek, ekmek ne lan alacaksın. Ha böyle bir şey olur mu? Kandırıyla kandırıyla milleti ver bize oyun, ver bize falan. Ha böyle yapacak, öyle yapacak. Yalan söylüyorlar annen gitsin sana. Bu kadar iş olmaz, günahtır bu milleti. Sonra bizim yanında tezgahlarımız, yerimiz güzeliydi. Beni açıcı onu bak. Ben ondan beri bak şimdi ben demirle yürüyorum ha. Öyle ya ben ne, ben buraya gelmeyeyim bak eller getirip abi tabak yemekte yerim ha burada. Buraya gelmeyeyim de ne lan idare edeyim ben. Sonra yaptı tezgahları para istiyorlar oraya. E var mı adamın gücü de verecek oraya para? Adamın gücü yok. Borcunu veremiyor ki gücü olsun, külfet bakar. Yapılan yerden para istiyorlar. iki yüz milyara kadar para istiyormuşlar. Ayıp değil mi iki yüz milyara kadar? Hacan gücün var idi, niye yıktın orada yaptın? Aydan aya kira verecekler, tamam o kapı. Aydan aya kira versinler tamam. Ama herkesin yerini teslim et onu. Benim orada tezgahım vardı, kayboldu. Yok dilekçe vermedin içeri. Ben anca doktorlarda gezerim. Ne dilekçesi vereyim içeri?
Yapacak hiçbir iş, işimiz yok.
Biz devletimiz bize yer yaptı, sağ olsun var olsun ama bize ekmeğimizi elimizden aldı. Biz bayanlar çalışmak istiyoruz ama bizim önümüze engel koyuyorlar. Ya para onlar yapmışlar orayı, bedava yapmamışlar. Tabii ki para istiyorlar ama güzel yer verseler bize, hakkımızı verseler tabii ki parayı da verecek. İlla ki ekmek yediğin yere tekmek vuramazsın.
Teyzeciğim nasıl işlerin güçlerin?
İşlerimiz iyi değil. Pahalılık var. Gelen kaçay. İşlerimizde bir şey yok. Odama yerlerimizi de hep diken yaptı sattılar. Şimdi salı günü biz o karşıya geçeceğiz. Nerede odacağız? Diken yaptı sattılar. Kadınlar oraya komaylar. Kadınlar pazarı oraya yazaylar. Bak bizi bile haraç yiyorlar. Bizden bile haraç yiyorlar. Kadınlardan bile haraç yiyorlar. Hep kadınları kullanıyorlar oğlum. Erdoğan diyor ki çıkın köylere patates uzu tıkın. Yen yatmaya gelmiyor. Tamam diktiğimi nerede satacağım bunu bana göster. Dikenleri yapı da sataysın. Biz sahipsiz mi olduk şimdi? Oylarımızla olduk sahipsiz. Biz şimdi oraya gideceğiz. Bu kadar bir yer. Gene de elli milyon verecek da girecek. Bu paralar kim yiyor? E tamam bizim yerimizi ayırın. Ondan sonra yapın diken satın. Biz dikende durmayacağız ki bizim kadınla pazarı. Eskiden beri odur. Şimdi onu kaldırdılar. Ne yapacağımızı biz de düşünüyoruz.
Bu pazarı pazar yapan köylü kadınlar. Yani herkes bizim üzerimizden satışını, ticaretini yapıyor. Ama bizim yerimiz yok. Yani biz oraya gittiğimizde sığmıyoruz. Hadi onu da geçtim. Tamam, onu da sığmıyoruz ama bu köylü kadınlara ait belediyenin tezgahları vardı. Bu tezgahları eskiden kiraladılar ama kiracıları başlarında durmadı ve bunlar boşa düştü. Biz de diyoruz ki her gün malımızı eve götürmek yerine bu zaten köylü kadın tezgahı. Bunu zaten erkeklere kiraladınız. Bunlar boşa düşmüş tezgahlar. Bize tekrar kiralayın. Aylık devletimize işte maliyeti neyse devletin kasasına işte şu an istedikleri yüz seksen bin lira ödeyelim. Aylık kirası sekiz yüz lira verelim, ödeyelim. Ama e, hayır diyor, sen diyor sana vermeyeceğim. Yani ben kadınım, bana tezgah vermiyor. Yine o geçmişten erkeklere kiraladığı tezgahları başında durmadıkları kişilere tekrar tezgahları geri veriyor. Bizim sadece ismimizi kullanarak köylü kadınlar pazarı oluşturuyorlar.